Merhaba değerli izleyiciler. Hep birlikte yapılan işlerin değerini, önemini, gücünü konuştuğumuz programımızda bugün Girişimci Kadınlar GİKA projesinden söz edeceğiz. Konuğumuz doktor öğretim üyesi Sayın Levent Çolak. Kendisi Başkent Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği Bölümü Başkan Yardımcısı. Hoş geldiniz hocam programımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Fark ettik ki insanların birbirini desteklediğinde harika projeler, harika işler ortaya çıkıyor. Biz de izleyicilerimizle paylaşmak istedik bu güzel ve özel projenizi. Biliyoruz ki ikinci etabı tamamlandı projenin.
Evet.
Siz üçüncü etaba geçtiniz ama öncelikle <laughs> izleyicilerimize aktarabilir misiniz? Nasıl bir proje, proje ortakları kimler, nasıl ortaya çıktı ve gelişti acaba?
Evet. Öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bu projemiz GİKA kısa adı aslında Girişimci Kadınlar Projesi diye geçiyor. Fikir nereden aslında ortaya çıktı? Kadınların birçoğu, Türkiye'de daha doğrusu kadın istihdamı son derece düşük oranlarda. %30'ların civarında, %31 o civarlarda bir kadın istihdam oranı var. Ve dolayısıyla da bu istihdam oranının düşük olması sebebiyle birçok kadın bu anlamda ekonomik olarak özgürlüklerine sahip değil. Ekonomik özgürlüklerine sahip olmadıkları için de hem aile hayatında eşinin yanındaki konumu, pozisyonu, çocuklarının gözündeki pozisyonu, sosyal hayatı, kültürel hayatı, her şey aslında onun bu ekonomik özgürlüğünü elinde tutamamasından kaynaklanıyor ve biliyoruz ki birçok dünya ülkesinde de var ama Türkiye'de de çarpıcı bir şekilde işte kadın istismarı, çocuk gelinler vesaire birçok aslında kadının toplumdaki yeriyle ilgili problemler oluşuyor ve bu problemlerin birçoğunun altında da kültürel geleneklerin, göreneklerin veya alışkanlıkların yanı sıra aslında ekonomik özgürlüğe sahip olmama ve o gücü kendinde hissetmeme de neden oluyor diye düşünülmüştü. Bu bağlamda Rotary'nin, Uluslararası Rotary'nin bir organizasyonu, aslında Türkiye'deki organizasyonu 3 bölge halinde. Bu 3 bölgeden bizim Ankara ilinin de içinde olduğu Uluslararası Rotary 2430. bölgenin 2018-2019 döneminde, yani 1 Temmuz 2018'de başlayan döneminde böyle bir projeyi başlatma düşüncesi ortaya çıktı. Ve bu projede aslında amaç birazcık girişimci kadınlar deyince aslında Türkiye'de birçok girişimci kadınlar projesi var ve birçok girişimci kadın dernekleri var. Birçok belediye, birçok kurum, birçok üniversite veya birçok banka bu konularda yarışmalar yapıyor. Ancak onların hepsinin aslında girişimci kadından anladıkları ve destekledikleri, verdikleri eğitimler, bu konuda verdikleri destekler, projeler hep birazcık daha üst kategoride, yani bir fikri olan, o konuda ticari hayata atılan, onu belli bir noktaya getiren kadınlar ve onları o hale getirme ile ilgili çeşitli yönlendirmeler içeriyor.
Hocam tam da ben acaba sizin projenizin farkı nedir diye soracaktım. Çünkü gerçekten kadınları destekleyen çok sayıda proje duyduk. Çok güzel elbette.
Hepsi de birbirinden güzel tabii ki.
Siz biraz çağa uydurmuşsunuz herhalde diye düşünüyoruz.
Evet. <laughs> Evet.
Nedir farkınız?
Farkımız, çünkü bu demin bahsettiğim çerçevede tabii ki herkesin desteklenme ihtiyacı var. Yani bugün KOSGEB'in bile sahibi, patronları, ortakları kadın olan, hissedarlarının yüksek oranı kadın olanlara verdiği ekstra teşvikler bile var. Bunların hepsi çok değerli. Ancak bir kitle var ki bu kitle aslında evinde el emeği ürünler yapan kitle. Ve bunların çoğunun bir ticari işletme açma şansları yok. Ekonomik olarak da böyle bir şansları yok. Çevre olarak da böyle bir şansları yok. Bunlar ne yapıyorlar? Kimisi evde amigurumi yapıyor, kimisi evde bebek yapıyor, kimisi işte çocuk patiği yapıyor, kimisi vazo yapıyor, kimisi tablo yapıyor ve bunları satma olanakları da yok. Bunları götürüyorlar, işte ya kermeslerde satıyorlar ya pazarlarda satıyorlar.
Belediyelerin kurdukları pazarlar olabiliyor zaman zaman.
Pazarlarda satıyorlar, komşularına satıyorlar.
Evet.
İşte hani siz diyorsunuz ki benim tanıdığım, bildiğim bir kadın var, bak çok güzel bir şey yapıyor, ondan al diyorsunuz, destek ver diyorsunuz. Bu şekilde ve aslında bu kadınların tabii biz aslında yaklaşık 3 senedir ben bu işin koordinasyonunda olduğum için yani şu ana kadar herhalde 3000'in üzerinde kadınla birebir temas etmişimdir. Yani hepsinin aslında genel şikayetleri de bu kermeslerde kermes düzenleyen organizasyonların kermes masalarını verdikleri kiraya kurban oluyorlar aslında. Çünkü o masaya verdikleri parayı çoğu satışlarından çıkaramadıklarını. Biz diyorlar taksiye eşyaları koyuyoruz, taksiyle gidiyoruz, geliyoruz. Oraya örnek 500 lira stand kirası veriyoruz. Sattığımız satıştan kazandığımız 200-300 lira. Biz aslında organizasyonu yapan kermes firmasına çalışıyoruz. Üstüne zarar ediyoruz. Bütün günde orada dikilip duruyoruz diyorlar. Yani hakikaten bu yönüyle hakikaten ezilmiş, sıkıntıda olan bir kitle vardı.
Bu proje aslında çoğu kimsenin de elini çok kolay kolay değmeyeceği. Çünkü hani bakıldığında popülist bir proje değil. Çünkü mesela bir iş kadınını, güzel bir fikri olan bir iş kadınını desteklediğinizde o çok iyi bir ürün yapar, dünyaya satar, Türkiye'ye satar ve siz bir bankaysanız o markayla bankanızın reklamını da yaparsınız.
Ya çok popülist değiliz derken çok marka olacak ürünler olmadığından mı söz etmek istiyorsunuz?
Bu yok. O yani oradaki kadın eğer bir ticaret esbabı değilse, mesela bir bilgisayar yapıyordur veya bir işte ne bileyim özel bir firması vardır, ayakkabı firması kurmuştur. Bu anlamda o öne çıkarsa onu destekleyen, o projeyi destekleyen kurumlar da oradan kendilerine bir prim elde edebilirler. Markasal anlamda yani destekçilerin, kadın dernekleri olsun vesaire olsun o desteği verdikten diyor. Dolayısıyla bu grup kadın aslında hani belki 100 kadın varsa bunları desteklediğinizde bunlar böyle bir yükselip ani bir yükselme patlama yapamazlar diğerlerine göre bakıldığında. Ani bir yükselme patlama yapamayacakları için de açıkçası kimse de bugüne kadar onlara bu anlamda elini değmemiş. Yani seminerler vermişler, hepsi de anlatıyorlar. Semineri dinledik diyorlar, eğitimi aldık diyorlar. Eğitimi aldıktan sonra biz kimseyi görmedik diyorlar. Ondan sonra hep yani bunlar onlardan gelen şeyler, bunları ben söylemiyorum.
Yani yalnız kaldıklarını söylüyorlar.
Yalnız kaldık söylüyorlar. Şimdi Rotary'de temel felsefe Rotary aslında din, dil, ırk, politika ayırt etmeyen ve insanlara hepsine olduğu gibi cinsiyet ayrımı yapmayan, eşit davranan, insanlara hizmet etme felsefesinde olan ve bunu yaparken de balık vermek yerine balık tutmayı öğreten projeler, toplum projeleri yapmayı düşünen uluslararası bir sivil toplum kuruluşu. Ben de bu kuruluşun içindeki şu anda Ankara Beysukent Rotary Kulübü'nün bir üyesiyim. Aslında bir sıfatım o. Bir yandan da Başkent Üniversitesi öğretim üyesiyim. Aslında demin anlattığınız soruyla da işte zaten o birliktelik de bu şekilde oluştu. Ve biz bu anlamda dedik ki evlerinde el emeği ürünler yapan, bu ürünleri ekonomik olarak pazarlamakta, satmakta zorluk çeken, bundan yeterince gelir elde edemediği için ekonomik özgürlüğünü eline alamayan, bir ölçüde satış umutları çok yüksek olmadığı için umutsuzluğa kapılıp işte ayda bir iki tane ürün yapan, daha fazla yapmaya bile cesaret etmeyen olan her gruptan kadına tek şart Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak olsun. Bunun dışında hiçbir şartı olmasın. Bu kadınlardan hiçbir bedel veya herhangi bir şey talep edilmesin. Bunlara girişimcilikle ilgili temel eğitimler verilsin ve bunlar asıl projenin en önemli noktası, bunlar e-ticarete yönlendirilsin ve bunlar e-ticaret yapsın.
Şimdi hocam e-ticaretin, yani elektronik ticaretin gittikçe yükseldiğinin farkındayız.
Evet.
Yalnız şöyle burada bir virgül koyalım. Bazı soru işaretleri var. Çoğu kadın gerçekten evinde üretim yapıyor. Bunları satmaya çalışıyor. Fakat vergi nasıl verecek? Acaba şirket kurması gerekiyor mu? Şirket kurduktan sonra işte o işler biraz daha zor gelebiliyor. Sanırım bu konuda da bazı kolaylıklar var ki siz de kadınlara bu konularda bilgiler veriyorsunuz.
Tabii, kesinlikle, evet.
Hem şu anda da ekranları başında olan izleyicilerimiz de yeni bilgileri sizin ağzınızdan öğrensinler.
Bu projeden haberdar olmuş oluyorlar.
Hem projeden haberdar olsunlar hem de bazı kolaylıklar geldi bu alanda çalışanlara.
Evet, evet, evet. Hakikaten işte benim rahmetli annemin bir sözü vardı. Hep bana söylerdi. Yani küçükken itibaren söylerdi. Ta lisede sınavlara çalışırken de oğlum derdi, Allah çalışana yardım eder. Sen gerçekten çalışıyorsan kendini kandırırsın, bizi kandırırsın ama Allah'ı kandıramazsın. Neticede sen eğer hakikaten düzgün bir şekilde çalışıyorsan emin ol ki sınavda, şurada, burada hep önünü bir şeyler açar ya da iş hayatında. Bu projede de biz hakikaten o kadar kalben ve gönülden inandık ki demin söyledikleriniz oldu. Şimdi bir iki cümle eski sorunuzla ilgili bağlayıp hemen buraya geleyim, ortaklara geleyim.
Evet.
İşte bu projede 18-99 yaş arasında olan, çalışan ya da emekli olan, evinde el emeği üreten kadınların hepsi bizim hedef kitlemiz oldu. Projeye bir slogan koyduk. El ele ekonomik özgürlüğe dedik ve proje bu şekilde yola çıktı. Peki proje bu şekilde yola çıktı. Bu el ele ekonomik özgürlüğe diye yola çıktı. Burada çalışan derken bizi izleyenler için bir ayrıntıyı, en çok sorulan sorulardan birisi bu. Devlet memurları kanununa göre devlet memuru tüccar olamıyor. Dolayısıyla çalışan devlet memuru kadınlar hariç devlet memurluğundan emekli, SGK'dan emekli, Bağkur'dan emekli ya da SGK'lı ya da Bağkurlu çalışan bütün kadınlar şu anda bu proje kapsamında vergiden muaf elektronik ticaret imkanına sizin demin bahsettiğiniz kapsamda sahip oldular. Şimdi biz bu projeye başlarken ortaklar dedik. Projenin en önemli ortaklarından birisi benim de kurumun üyesi olmaktan, bir mensup olmaktan gurur duyduğum Başkent Üniversitemiz. Başkent Üniversitemiz bu projenin eğitim koordinatörü olarak bu projenin ortağı. Çünkü bu projede biz eğitim şart dedik. Yani eğitim olmazsa olmaz. Yani kadınlara bir şekilde hadi gidin bakalım size bir yer yaptık, gidin burada elektronik ticaret yapın demek aslında işin kolayına kaçmak. Biz dedik ki eğitim alanlar ancak elektronik ticaret yapabilir. Aynı bir, hani ben akademik hayatta öğretim üyesiyim. Aynı bir akademik hayattaki hoca gibi onları belli bir disipline aldık. İnanın 60 yaşında, 70 yaşında kadınlar bir ders kaçırdıklarında, bir eğitim kaçırdıklarında sertifika alamayacaklarını ve dükkan açamayacaklarının korkusuyla o derslere katıldılar. Hepsinde yoklamalara katıldılar.
Hocam online mı gerçekleşti dersler?
Şimdi tabii evet bu
Şimdi 70 yaşında, 80 yaşında kadınlardan söz ediyorsunuz.
<laughs> çok ilginç.
Onlar hemen adapte oldular mı dijital ortama acaba?
Ya inanmayacaksınız, biz bu projenin birinci etabında 1000 kadına destek verildi. Daha doğrusu 1000 kadınla başladı. 8 ilde yapıldı bu pilot olarak birinci etap. O 2019'da bitti. O birinci etapta hep yüz yüze yapıldı eğitimler. Çünkü o zaman pandemi yoktu. Yüz yüze yapıldı. Belediyelerin salonlarında yapıldı. İşte bu projenin Ankara Çankaya Belediyesi, Mersin Mezitli Belediyesi, Adana Sarıçam Belediyesi gibi belediye ortakları vardı. Türkiye'de bu proje tanındıysa aslında Kanal B Televizyonu'nda büyük katkısı var. Aynı zamanda yine Başkent Üniversitesi'nin içindeki Toplumsal Cinsiyet Araştırmaları Merkezi'nin de ve değerli akademisyenlerin de büyük katkısı var. Ve 30'un üstünde Rotary Kulübü'nün katkısıyla başlamıştı. Ancak demin dediğiniz gibi ikinci etaba geldiğimizde ikinci etabın eğitimlerinde pandemi dönemine denkleştik. Ve biz bunlarla çok kullanılan, şimdi ismini telaffuz etmeyelim ama bir video konferans programıyla, yabancı bir video konferans programıyla bu kadınlara uzaktan eğitim verdik. Ve hani demin diyorsunuz hakikaten ben de çok şey yaptım. Bizim bu projemizde bakın çok ilginç bir şey var. Bütün kadınlar, bizim bir Instagram sayfamız var. Gika.Türkiye. Bu gika.türkiye Instagram sayfasına girdiklerinde hem bu projeyle ilgili bir dolu resim, fotoğraf, belge görebiliyorlar. Bir de onun profilinde bir link var. O linke tıkladıklarında kadın girişimciliği konusunda bir anket çıkıyor önlerine. Bu anketi doldurduktan sonra projeye katılmak istiyor musunuz diyor. Evet derse adını, soyadını, cep telefonunu, e-posta adresini yazdığında benim bilgisayarıma otomatik olarak bilgisayarımda kaydı oluşuyor ve ben bütün kadınların kayıtlarını dakika dakika takip edebiliyorum. Şimdi bu kadınlar ikinci etaba kaydolan kadınlara, daha doğrusu birinci etap ve ikinci etapta kaydolan kadınlara biz hepsini gruplandırarak WhatsApp grupları kuruyoruz. Ve bunların hepsinin başına birer koordinatör atıyoruz ve hepsi aynı zamanda direkt bana bağlı. Yani şu anda benim cep telefonumdan yaklaşık 3000'e yakın kadın istediği zaman bana yazabiliyor. Bu çok korkunç bir şey.
Şimdi hocam bunu koordine etmek de hiç kolay değil anladığımız kadarıyla.
<laughs> Yani evet.
Büyük bir organizasyondan söz ediyoruz. Şimdi kadın girişimciler el emeklerini dijital platformda satışa sunabiliyorlar. Sizin projeniz sayesinde, yani ortaklaşa üretilen proje sayesinde.
Evet.
Vergi vermek durumundalar mı hocam?
Tabii. Şimdi demin işte bahsettiğimiz şeyi şimdi söyleyelim. Çok güzel, iyi hatırlattınız. Vergi vermeyle ilgili bu projeye biz başladığımızda kadınların elektronik ticaret yapacağı Türkiye'nin belli başlı siteleri vardı. Fakat bu belli başlı sitelerin hepsi eğer vergi mükellefi değilse, yani fatura kesemiyorsa o kadınlara dükkan, kadın demeyelim de insanlara, kişilere dükkan açmıyor.
Evet.
Elektronik ticaret dükkanı açmıyor. Çünkü biz sizinle uğraşamayız diyor. Yani siz faturanız olacak diyor. Siz bize keseceksiniz. Biz de üçüncü kişilere, alanlara keseceğiz diyor.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir sıkıntı vardı.
Biz bu konuda Türkiye'nin önde gelenlerinden birisiyle konuştuğumuzda e-ticaret platformu ki çok ismi, marka değeri çok yüksek olanlarından birisi, kendilerinin de buna benzer projeleri de olduğunu gördüğümüz için konuştuk. Defalarca toplantı yaptık, yardımcı oluruz dediler. Ancak sonrasında açıkçası biz 1000 kadından bahsettiğimizde herhalde inanmadılar bize, yaparız falan dediler. Sonra ben 1000 kadın mezun oldu deyince bir anda altyapımız falan filan biraz böyle iş uzamaya gitti. O arada, tam o arada devletimiz hükümet bir kanun çıkardı. Daha doğrusu 193 maddeli gelir vergisi kanununda bir kanun değişikliği maddesi ekledi. Bu 9. maddeye Altınoğlu bendi ekledi. İlk ne zaman? 2019'un 30 Ocağı'nda. 30 Ocak 2019'da şöyle bir şey çıktı. Dedi ki evlerinde el emeği ürün yapan kişiler, tabii kadınlar değil, biz hep kadın diyoruz ama bizim projemiz kadın olduğu için, el emeği yapan kişiler bu ürünlerinde yıllık 12 brüt maaş, asgari ücretin 12 katı kadar yıllık vergiden muaf satış yapabilirler.
Evet. Katı. Brüt asgari ücret üzerinden hesaplanacak.
12 brüt asgari ücret. Evet, bu galiba 2019 için 35 bin lira civarındaydı. Şu anda 42.700, 43 bin, yani 2021 yılı için 43 bin lira diyebiliriz yuvarlak.
Evet.
Yani 43 bin liralık limit içinde bu satış tutarı, bu tutarın içinde kaldıkları müddetçe bu yıl içinde bir sonraki yılda yine vergiden muaf satış yapabiliyorlar. Tabii vergiden muaf satışın şöyle bir güzelliği var, vergi mükellefi de olmuyorlar.
Peki hocam nasıl kontrol ediliyor acaba bu sistem? Yani kişinin yıllık söylediğiniz miktar kadar satış yaptığı, yapmadığı, tamam vergiden muaf ama yine bir takip sistemi gerekecek sanırım.
Kesinlikle bununla ilgili de işte yeni bir madde daha eklediler. Şimdi önce bunu çıkardılar. Bu aslında tamamen iyi niyetli çıkarılmış. Hani bunu böyle bir daha legal hale sokulmuş oldu. Tabii bu gelirler kadınların hesaplarına giriyor. Hani dediğiniz gibi aslında bunu tespit etmek de çok da kolay değil. Ancak hani bu şekilde bir şey çıkardılar.
Bir ticaret hesabı açmak durumunda değil mi bu kişiler?
Evet, orada işte o ikinci değişiklik. Şimdi bu birinci değişikliğin kapsamını şöyle de kesin belirtelim. Bu 12 brüt maaş kadar muafiyetlerinde elektronik ticaret şartı yok. Kermeste de satabilir, pazarda da satabilir, her yerde satabilir. Bütün elektronik platformlarda da satabilir, e-ticaret sitelerinde de satabilir. Sonuçta 12 brüt maaş yaklaşık 2021 43 bin.
Evet.
2020 yılının 17 Kasım tarihinde bu yine 193 sayılı Gelir Vergisi Kanunu'nun 9. maddesine bu sefer 10 numaralı bir bent eklendi. Sizin dediğiniz o. Bu 10 numaralı bent, eklenen 10 numaralı bent aslında limiti korkunç bir yere getirdi. 10 numaralı bent şunu dedi.
Dedi ki evlerinde el emeği ürün üreten, bununla ilgili seri üretim makineleri kullanmayanlar. Yani seri üretim makinesi kullanmadan evinde el emeği ürünü yapanlar sadece ve sadece, dikkat edin bir öncekinden farkı bu, elektronik ticaret yöntemiyle satmaları kaydıyla ve bir Türkiye'de kurulu bankalardan birinde bir ticari hesap açarak bütün gelirleri bu ticari hesapta toplamak kaydıyla dediler. Yıllık 220 bin TL vergiden muaflar dediler. Düşünün.
Şu anki durum bu.
Şu anki bu da değil.
Yine mi değişti?
30 Aralık'ta da hemen 17 Kasım'da bu 30 Aralık'ta da bir güncelleme yaptılar. Herhalde eskalasyonla ilgili. Bu güncellemeyle de 240 bin yaptılar. Yani şu anda rakam iki rakam var. 9'a 6 vergi muafiyeti. Bugün bir kadın evinde el emeği ürün yapıyorsa, beni dinliyorlarsa şu anda, gidip herhangi bir vergi dairesine gittiklerinde, vergi dairesine başvurduklarında ben 9'a 6 muafiyet belgesi alacağım derlerse, elektronik ticaret ya da herhangi bir şekilde satış yaparak yıllık asgari ücretin 12 katı kadar, yaklaşık 43 bin lira kadar vergiden muaflar.
Şimdi hocam vergi dairesine gidilecek.
Evet.
Aslında elektronik ortamda da artık vergi dairelerine girilebiliyor biliyorsunuz.
E-Devlet'ten de başvurabiliyorlar. Evet, evet ama hani biz vergi muafiyet belgesi istiyorum.
Oradan ne alacaklar hocam?
Ben evimde el emeği ürün üretiyorum diyecek.
Vergi muafiyet belgesi alıyoruz.
Evet, 9'a 6 dedi mesela. 9'a 6 çok önemli. 9'a 6 işte 12, asgari ücretin 12 katı kadar olan, her yerde satabildiğiniz ama yaklaşık 43 bin lira limiti olan.
Tamam.
İkincisi ise vergi dairelerine gidiyorlar. 9'a 10'dan yararlanmak istiyorum diyorlar.
9'a 10'dan yararlanmak istiyoruz.
Evet.
Dijital platformda satış yapmak istiyorsak.
O aynen öyle. Orada sosyal medya, onların hepsinde artı e-ticaret sitelerinde dükkan açarak vergiden şu anda 2021 yılı için 240 bin liralık bir muafiyet var.
Sosyal medya diyelim.
Bunda demin dediğiniz kontrol şöyle var. Bir ticari hesap açacakları için Türkiye'deki bankalardan ticari hesabı da vergi dairesinin sonra, şimdi şöyle kural, vergi muafiyeti belgesini alıyor, bankaya gidiyor.
Evet.
Bankada ticari hesabı açıyor. Bu arada ticari hesap açmanın bir bedeli yok. Kaldırılmış Merkez Bankası kararıyla. Yani ticari hesaba bir yıllık hesap ücreti de ödemiyorlar.
Tamam.
Sonra tekrar o hesap numarasını götürüyor, vergi dairesine söylüyor. Vergi dairesine söylediğinde o hesap numarasını vergi dairesi o numarayı kaydediyor. Kadınların dikkat edeceği veya biz kadın <laughs> diyoruz, bütün insanların dikkat edeceği tek konu bütün gelirin o ticari hesaba girmesi. İkinci bir hesaba girmemesi. Bu çok kritik. O hesaba giren parada da vergi işini de çok güzel oturtmuş devlet. Demiş ki bankaya bir yazı göndermiş, tebliğ. O hesaba giren paranın otomatik olarak %4'ünü banka stopaj olarak kesiyor.
Vergiyi direkt gelirden devlet alarak en azından şirket kurma yükünden kişiyi kurtarmış oluyor.
Stopaj %4. Kuruyor ki %4 vergi zaten çok komik biliyorsunuz.
Evet.
Yani %4 vergi veren bir esnaf yok.
Evet.
Eğer yanında birini çalıştırıyorsa da %2. Ve bu 4 ve 2 oranlarını arttırıp eksiltmek de Sayın Cumhurbaşkanı'nın yetkisine bağlanmış bu kanun maddesinde.
Şimdi ne kadar güzel ki siz projeye başlarken böyle değişeceğini düşünmemiştiniz kanunun.
Kesinlikle yani.
Bu kanun değişikliklerinden sonra proje daha da hız kazanmıştır.
Çok.
Acaba şu anda ne durumda? Çok da az vaktimiz kaldı.
Evet.
Siz ikinci etaptan söz ettiniz ama bir de bu işin üçüncü etabı var.
Tabii. Evet, biz ikinci etapta da yaklaşık 1100 müracaat olmuştu. Onlarla başladık. Yaklaşık olarak 650-700'ü online eğitimlere devam ettiler ve inanın biz onlara bilgisayarda chat yapmayı, yoklama yapmayı, oradan bize soru sormayı hepsini öğrettik. Yani bir ölçüde kadınlar bizim projedekiler, yani online eğitime katılan 650-700 kadın ikinci etapta.
Kaç kadından söz ediyoruz? Evet.
Ve bunların hepsi şu anda online eğitime alışıklar. Hepsi online yapabiliyorlar işlerini.
Evet.
Giriyorlar, biz onlara link gönderiyoruz, bağlanıyorlar, şifre giriyorlar, bize yazıyorlar. <laughs> Yani muazzam bir tepki verdiler ve çok güzel öğrendiler. Soru sormayı öğrendiler vesaire. Çok güzel oldu. Ve birinci etapta 1000 kadını mezun ettik. İkinci etapta 650 kadın, yani 1650 kadını mezun etmiş olduk aslında biz. Şimdi üçüncü etapın kayıtlarını alıyoruz. Üçüncü etaba Mart ayında başlayacağız.
Bu arada bir gelir elde ediliyor mu bu projeden?
Hayır, yani şöyle, bu projede bizim zaten Rotary'nin felsefesinde bu tür toplum projelerinden bir menfaat ya da gelir elde etmek kesinlikle yoktur.
Tamamen kadınların emeklerinin değerlendirilmesi burada söz konusu.
Evet, yani kadınların aslında e-ticaret yoluyla satış yapabilmelerini öğretmek ve onlara e-ticaret yapabilmeyi imkanını yaratmak.
Hocam geri dönüşümler oluyor mu acaba? Satışlar nasıl? Yurt dışına da acaba kadınlar gönderiyor mu emeklerini?
Şimdi evet, yani aslında bu siteyle yurt dışına satış yapmaları da mümkün. Hatta onu da çok sordular eğitimlerde. Yurt dışına satış yaptığımızda da bu muafiyet devam ediyor mu diye.
Hı hı.
Devam ediyor çünkü para zaten Türkiye'deki hesaba girdiği için yine vergi muafiyeti devam ediyor. Ancak bu sitenin İngilizce altyapısının hazırlanması gerekiyor.
Ürünü göndermek de biraz zor olabilir mi?
Kargolarla, tabii kargo ücretleri, ama biz aslında bu pandemi olmasaydı şu anda o e-ihracat kısmı da aslında başlamış olacaktı. Projenin ana hedefleri arasında o e-ihracat yapmak, yani yurt dışına da pazarlar yaratıp, hatta bu projeyi başka Rotary, çünkü uluslararası bir kuruluş olduğu için Türkiye dışındaki Azerbaycan, Kırgızistan gibi, Türkiye Cumhuriyetler vesaire gibi oradaki kadınların da katılıp ürünlerini pazarlayabileceği bir site haline çevirmek gibi bir hedefimiz vardı. Hala da var şu anda. Biz mesela demin söylemeyi unuttum ama iki tane önemli şey söyleyeyim. Birinci etaba katılan 1000 kadına bu projenin Rotary Vakfı'nın hibe desteğiyle 1000 adet tablet hediye ettik.
Ve o tabletlerle e-ticaret yapsınlar diye. İkinci etapta da çekilişle bir 150-200 tableti de ikinci etapta dağıtacağız. Başkent Üniversitesi'nin çok güzel bir kitabı çıktı. Girişimciliğin temelleri diye, girişimci kadınlar için. Bu verilen eğitimlerin içerikleri var onda. Eğitimleri de hızlıca söyleyeyim, süremiz az ama kadınlara e-ticaretle girişimcilik, marka oluşturma, sosyal medya kullanımı, hukuki sorumluluklar, mali sorumluluklar gibi birçok konuda, pazarlama teknikleri gibi birçok konuda konunun uzmanları tarafından eğitimler veriyoruz. Şu anda online olduğu için de Türkiye'nin 44 ilinden katıldılar en son ikinci etaba. Ben üçüncü etapta bu sayının 50'leri 60'ları, yani Bodrum'dan da kadın var, Tekirdağ'dan da var, Hatay'dan da var ve hepsi öyle güzel şeyler yazıyorlar ki yorumları okusunlar.
Hocam satışlar nasılmış?
Satışlar da gayet iyi ama satışların iyi olması moral motivasyon olarak iyi ama çok fazla olmasının için biraz PR'ının, reklamlarının artması gerek. Kadınların faaliyetlerini kötüye kullanmayacak, bundan bir menfaat elde etmek değil, hakikaten bu sosyal sorumluluk projesinin içinde olmak isteyen herkese bizim kapımız açık. Ama bu işten kendime bir şey sağlamak istiyorum diyenlere biz bu kadar bu işi buraya getirdik. Kusura bakmasınlar, onlara da 3-5 kuruş para için açıkçası bize güvenen bu kadar kadını emanet etmeyiz.
Hocam siz buraya kadar getirdiniz ama buradan sonra da devam edecek gibisiniz.
Evet, bizim hedefimiz 50 bin.
Bakın projeler, evet, projeler de projeyi doğurmuş, daha da yayılacaksınız anlaşılan.
Yani bu arada <clears throat>
Tabii yolda giderken bazı aksaklıklar da gündeme gelebilir. Onları da gidererek yola devam edeceksiniz.
evet.
Hocam çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim fırsat verdiğiniz için.
Sağ olun.
Ben el ele ekonomik özgürlüğe diyerek bitireyim cümlemi.
Sağ olun. Evet değerli izleyiciler, Girişimci Kadınlar Projesi'nden söz ettik. Üstelik dijital platformda yer alan konuğumuz doktor öğretim üyesi Sayın Levent Çolak'tı ve bugün de programımızın sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.